Bana masal anlatsana.
Evvel zaman içinde büyük bir at çiftliğinde Tata ve As isminde iki at ve onların en iyi arkadaşları Kenny isminde bir sinek yaşarmış. Tata, beyaz tüyleri, beyaz yeleleri ve kahverengi kocaman gözleri olan, çalışmayı pek sevmeyen bir atmış. Gün boyu şarkı söyleyip oyun oynamaktan başka hiçbir şey düşünmezmiş. Tata'nın en iyi arkadaşı olan As'ın siyah parlak tüyleri, simsiyah gözleri ve güçlü kasları varmış. As, Tata'nın aksine çalışkan mı çalışkan bir atmış. Tata tüm gün oynayarak vakit geçirirken As havuç tarlasında çalışıp topladığı havuçları büyük çınar ağacının kovuğunda biriktirirmiş. Sinek Kenny uçmaktan yorulduğunda bazen Tata'nın bazen As'ın kulağına konar, onlarla sohbet edip dinlenerek vakit geçirirmiş. Yağmur mevsimi yaklaşıyormuş. As yağmurda yiyecek bulamayacağını bildiği için o gün de çok çalışmış.
Bugün hiç dinlenmeden çalıştım. Artık ahıra gidip dinlenmek istiyorum. Bence bu havuçlar beni yağmurlar bitene kadar idare eder.
Oo As, ne kadar da çok havuç toplamışsın. Sen çok çalışkan bir çocuksun.
Tata, ben çok yoruldum. Eve dinlenmeye gidiyorum. Sen gelmiyor musun?
İyi uykular. Sen git, ben biraz daha koşmak istiyorum. Kenny, aman tanrım. As ne kadar çok havuç toplamış. Çok lezzetli görünüyorlar. Şu havuçlardan birkaç tane yesem ne olacak ki? As hiç fark etmez.
Sakın Tata, bu doğru olmaz. As o havuçlar için çok çalıştı. İzin almadan yememelisin.
Sadece birkaç tane yiyeceğim. Burada bir sürü havuç var. As yediğim birkaç havucu fark etmez. Çok açım. Bu kadar açken ahıra gidip uyuyamam. Tata Kenny'yi umursamayarak kovuktaki havuçları birer ikişer yemeye başlamış. Yedikçe yiyesi gelmiş, yedikçe yiyesi gelmiş, kovukta kalan en son havucu da yiyince kıpırdayacak hali kalmamış ve kocaman karnıyla çimlere uzanıp uyuyakalmış. Sabah olmuş, güneş gri yağmur bulutları arasından görünmeye başlamış. As her zaman olduğu gibi erkenden uyanmış ve çimenliğe doğru yola çıkmış.
Yağmur bulutları iyice yaklaştı. Bugün kovuktaki havuçları ahıra taşımalıyım. Yağmurlar başlayınca dışarı çıkıp yemek bulmam çok zor.
As, büyük çınar ağacının yanına gelince şaşkınlıktan dona kalmış. Topladığı havuçların hiçbiri yerinde değilmiş. Kovuk bomboşmuş.
Aman Allah'ım. Kenny, Kenny çabuk koş. Topladığım havuçların hiçbiri yerinde yok.
Geliyorum As, sana her şeyi anlatmalıyım. As, havuçlarını kimin yediğini biliyorum. Ama bunu sana nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Dün bütün gün onları toplamak için çok çalıştım. Ve çok yoruldum. Onların benim havuçlarım olduğunu herkes biliyordu. Bunu kim yapmış olabilir?
Dün akşam sen eve dönerken ben Tata'nın sırtında uyuklayıp dinleniyordum. Sen gidince kovuğa gelip havuçların hepsini yedi. Ben yapmamasını söyledim ama beni dinlemedi.
Nasıl yani? Bütün gün çalışıp topladığım havuçları benden izin almadan yedi mi? Şimdi ben ne yapacağım? Yağmur yağdı yağacak. O kadar havucu tekrar toplayamam. Aç kalacağım.
As büyük bir hayal kırıklığı yaşıyormuş. Çaresiz ve üzgün ahıra geri dönmüş. Gece boyunca kovuktaki tüm havuçları yiyen Tata ise hala dere kenarında uyuyormuş.
Tata, Tata uyan artık. As havuçların yerinde olmadığını gördü. Ona havuçları senin yediğini söyledim. Çok üzüldü ve ahıra geri döndü. Of, sana söyledim. Havuçları izinsiz yememeliydin. As havuç toplamak için çalışırken sen koşup oynamıştın. Bu büyük bir haksızlık. Bugün tarlada çalışıp havuç toplayıp ağacın kovuğuna koymalısın. Böylece yaptığın hatayı düzeltmiş olursun. Yarın sabah As buraya geldiğinde havuçları yerine koyduğunu söyler, ondan özür dilersin.
Haklısın Kenny. Yaptığım doğru değildi. Bugün çalışıp hatamı düzelteceğim. Yediğim havuçların hepsini yerine koyup As'tan özür dileyeceğim.
Evet, bunu yapman gerekiyor. Hava bozmak üzere ıslanmamalıyım. Sana kolay gelsin, ben ahıra gidiyorum.
Yağmur yağmaya başlamış, çiftlikteki bütün atlar ahıra girmiş. Tata tüm gün yağmurun altında çamura bata çıka çalışmış ve çınar ağacının kovuğunu topladığı havuçlarla doldurmuş. Gün bitmiş, hava kararmaya başlamış. Tüyleri sırılsıklam çamur içinde kalan Tata son havucu da kovuğa bırakarak ağacın altına uzanmış ve uyuyakalmış. Gece bitmiş, güneş bulutların arasından görünmeye başlamış. Kenny uyanarak ahırdan çıkmış ve hemen Tata'nın yanına uçarak kulağına konmuş.
Günaydın Kenny. Hiç sorma, çok yorgunum. Hava kararana kadar havuç topladım.
Günaydın Tata. As buna çok sevinecek. Umarım seni affeder ve hep iyi arkadaş olarak kalırsınız. Hadi gel ormanın girişine gidip As'ı karşılayalım.
Tata ve Kenny ormanın girişinde As'ı beklemeye başlamışlar. Mutsuz ve kırgın As uyanmış ve evinden çıkarak yavaş yavaş ormana doğru yürümeye başlamış. Bir süre sonra ormana varan As, Tata ve Kenny'yi ormanın girişinde beklerken bulmuş.
As, seni üzdüğüm için çok özür dilerim. Senden izin almadan havuçlarını yememeliydim. Ben çimlerde oynarken sen bütün gün çalışıp yiyecek biriktirdin. Beni affet. Bir daha asla kendime ait olmayan bir şeyi izinsiz almayacağım. Bak, yağmurda bütün gün çalıştım ve bu havuçları senin için topladım. Yaptığım yanlıştı. Senden çok özür diliyorum.
Tata, inanmıyorum. Sen yağmurda havuç mu topladın? Madem sen gece boyu çalışıp havuçlarımı yerine koydun, ben de seni affediyorum. Senin iyi bir arkadaş olduğunu biliyordum. Acıktığında lütfen bana söyle. Her zaman yiyeceklerimi seninle paylaşabilirim.
Çok mutluyum çocuklar. Sizler benim en iyi arkadaşımsınız. Yaşasın, yaşasın.
As havuçlarına kavuştuğu için, Tata ise yaptığı yanlışı düzelttiği için çok mutluymuş. Tata ve As o günden sonra günün bazı saatlerinde birlikte oynayıp bazı saatlerinde havuç tarlasında çalışarak ve yağmurlu günlerde ahırda biriktirdikleri havuçları yiyerek, sinek Kenny de gün boyu bir Tata'nın bir As'ın kulağına konarak mutlu mesut yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri As'ın, biri Tata'nın, biri bu masalı dinleyen dürüst ve çalışkan çocukların başına. Ne? Kenny mi? Küçük kiraz da Kenny'nin başına.